Merhabalar, Karsiva firmasından satılık bir karavan tanıtmak istiyorum. Bu iveco kamyonet üzerine inşa edilmiş yapma kasa alkovenli 27.000 kilometrede 2017 model bir araç. Aracın fiyatı 2 milyon TL. Bu arada şu bilgiyi de paylaşmak istiyorum.
2016 model 27.000 kilometrede.
2016, 2017 demiştim, onu düzeltelim. Bu arada sahibine hayırlı olsun diyelim. Bu araç 3 milyona satılmış.
2 milyona satıldı.
Bu araç da 2 milyona satılmış. Sahiplerine hayırlı olsun. Gelelim biz asıl konumuza. Ben bu aracı beğendim. Bunu tanıtmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar bunlar semientegre. O ayrımı da verelim isterseniz. Bu şurada eğer yatma kısmı yok, orası gitgide daralıyorsa buna semientegre diyoruz. Eğer orası yüksek, orada bir kişi yatabiliyorsa buna alkoven diyoruz.
Bu çok özel yapıldı. İki kişi rahat rahat yatacak. Şimdi içinde göreceksiniz.
Bir de bunun projesi hoşuma gitti. Yani tabii tercih meselesi.
Evet. Aile 365 gün yaşamak istediği için yapıldı.
Arkadaşlar kapı normalde biraz daha orta kısımlara konumlandırılır. Bakın diğer araca bakın, ortada. Bu araca bakın, ortada. Yani orta dediğim şoför mahalline yakın bir yerde. Burada ise kapı arkaya yakın. Bunun tabii dezavantajı olduğu gibi avantajı da var. Hemen girişte bizi bir berhimi kapı karşılıyor. Burada bir basamakla giriyoruz. Hemen sol tarafta mutfağımız var. Gördüğünüz gibi Thetford ocak, dörtlü ocak, fırın. Şöyle geniş bir mutfak tezgahı. Gördüğünüz gibi burada bir sürü dolaplar, çekmeceler, raflar. Hemen yukarımızda bir havalandırma var, heki. Sineklikli.
Işıklı.
Burada hemen bir buzdolabı bizi karşılıyor.
Bu da ailenin tercihi.
Bu aile 220 volt büyük bir buzdolabı tercih etmiş. Samsung anladığım kadarıyla.
Evet, Samsung. Büyük boylardan.
Bayağı büyük arkadaşlar.
Tabii. Çünkü aile burada 365 gün yaşamayı düşündüğü için bu tarz bir buzdolabı istedi.
Yani
Normalde biz karavan buzdolabı koyuyoruz.
o şu an var ya, kapıyı açtım, soğuk bana vurdu. Evet, normalde işte Thetford'un olsun, diğer markaların, Berhim'in olsun 12 volt buzdolabı tercih edilir. Burada 220 volt aile böyle istemiş. Çünkü bu aracın sahibi olan aile tam zamanlı yaşamak istemiş, değil mi?
Evet.
Buranın lambasını nereden açabiliriz?
Şu yan tarafta olması lazım.
Şimdi lambamızı açtık. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Burada bir...
Monoblok tek parçadır.
Bu araç bir de monoblok.
Evet. Banyomuz da monoblok tek parça. Su sızdırmazlığı mevcut.
Bu yanlarda fitiller de var. Arkadaşlar bu önemli bir detay. Çoğu karavan firması koymuyor. Burada fitil olması lazım. Yoksa su dışarı çıkıyor.
Bu araç biraz dolu bir araç arkadaşlar. Ekipmanlarından bahsetmem gerekirse burada bir çamaşır makinesi var LG'nin. Televizyonu var. Şurada gördüğünüz gibi kontrol üniteleri. Truma C4 mü?
Evet.
Truma C4 var burada. Havayı ısıtmak için ve sıcak suyu sağlıyor.
Doğru.
Şurada şöyle bir ambiyans ışıkları görüyorsunuz. Burada gene pek çok dolap var. Onları da göstereyim. Hepsi farklı amaç için tasarlanmış. Mesela burası böyle içkilik gibi düşünebilirsiniz. Baharatlık gibi düşünebilirsiniz. Burada da gene aynı şekilde. Her fuardan sonra bu kapıları bir ayarlatmak gerekiyor.
Evet, çünkü çok açıyorlar.
<laughs> Fuar bir nevi şey testi gibi, çarpışma testi gibi.
Evet, bize de tecrübe oluyor. Aynen öyle.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz, şurada güzel bir kısım koy. Buraya işte bir şey koyabilirsiniz uzun süre kalacağınız zaman. Evet, alkoven kısmının yatağı bu şekilde. Gayet geniş. Ölçülerini biliyor musunuz?
Ölçüleri şu anda aklımda yok ama bu normal alkovenlerden yüksek ve uzundur.
Ama 180, 180, 190, 190'a 140 diyebiliriz arkadaşlar. Tabii giderek daralıyor ama şöyle göstereyim.
Evet, 140'tan biraz daha fazla gibi ama yükseklik payı da bayağı yüksektir onun.
Şuraya tutamaçlar konulmuş. Onlar önemli detaylar.
Evet, kolay çıkmak için.
Çıkarken rahat çıkabilirsiniz diye. Havalandırma çıkışlarını görüyorsunuz. Burada ayrıca yatak oluyor.
Evet, bu çift kişilik yatak oluyor çekildiğinde. Aynı zamanda masa da aşağı iniyor ve tek kişilikte yatak, bir çocuğun yatabileceği kadar bir yatak oluyor.
Burada yatak oluyor. Gayet geniş bir imkan sağlıyor.
Burada saklama dolapları çok. Müşterinin özel isteği, devamlı yaşamak istediği için saklama dolapları ağırlıklı bir araç bu.
Hiçbir yer ziyan olmamış. Bayağı dolap var. Arkadaşlar kaç tane
Ve çok ferah. Bakın benim boyum 1.80. Nereden baksanız burada şu anda bir 60 santime yakın mesafe mevcut.
var?
O da alkovenin geniş olmasının sebebi.
İşte campervan kullananlar alkoveni bu yüzden istiyor. Benim gibi.
Aynen.
Çünkü çok daha geniş bir alan sağlıyor. Yani şuraya oturduğun zaman arkadaşlar, yani evde oturmaktan bir fark yok şu an. Mesela rahat kanepemize geçtik, oturduk. İsterseniz oraya oturursunuz, bir şeyler atıştırırsınız. Burada oturursunuz. Şoför mahalliyle aradaki iletişim çok rahat.
Evet, bir perde ile ayırıyoruz.
Gayet ferah, güzel.
Biz tamamen butik çalıştığımız için bu arada bir haber daha verelim. Kısmet olursa fuar dönüşü hazırlıklar tamamlandı. Bursa İnegöl Hamza Bey Organize Sanayi'de ikinci fabrikamızı açıyoruz.
O çok güzel. İstanbul'a yaklaşıyorsunuz.
Evet, yaklaşıyoruz.
<laughs>
Ortalama 2000 metrekare ofis, 3000 metrekarede çalışma alanı gibi bir fabrikamız mevcut olacak İnegöl'de. Orada ikinci bir kabuk hazırlıyoruz. Kısmetse onu da Bursa'da üretmeye başlayacağız.
Çok güzel.
Arkadaşlar şu boy aynasını da şiddetle tavsiye ediyorum. Hem karavana genişlik katıyor hem de video çekerken selam verebiliyoruz sizlere. 220 volt buzdolaplarının dezavantajı olduğu gibi avantajı da var. Bunlar normaldeki kadar ısınmıyorlar. O yüzden 12 voltlar kadar büyük havalandırmalara ihtiyaç duyulmuyor. Hele ki işte çift gözlü olanlar daha da avantajlı. Ben tek gözlerdense her zaman çift gözleri tavsiye ediyorum.
Bu araçta 4 tane panel var.
4 panel.
Monokristal.
Hı hı.
205'lik zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam, 2 tane lityum akümüz mevcut.
Gayet güzel. Burada da görüyorsunuz arkadaşlar bir sürü dolap var. Yeni sahibine hayırlı olsun diyelim. Şöyle kısaca bir dışını da göstereyim. Burada Truma'nın egzoz çıkışı var. Arka kısmı böyle. Motosiklet taşıma da var. Burada dış duş var. Gene buzdolabının havalandırması mevcut. Burada bir servis kapağı var. Burada dış su, temiz su dolum ağzı var. Gördüğünüz gibi büyük bir alkoven var. Burada Truma C4 egzoz çıkışı. Burada tuvaletin kaseti. Burada da gene servis kapısı var. Ama sanırım burada jeneratör de var. Çünkü egzoz çıkışlı. Yukarıda Neta'nın uydu alıcısını görüyorsunuz. Arkadaşlar gayet ferah bir karavan. Ne diyelim? Sahibine hayırlı olsun diyelim. Umarım kısmetse günün birinde benim de böyle bir karavanım olur. İşte insanoğlu hep daha büyüğünü istiyor. Daha genişini istiyor karavanda. Ama renkleri de hoşuma gitti. Yani şu kırmızı, beyaz, gri iyi uyum sağlamış. Ben koyu renkleri genel olarak sevmiyorum. Şöyle videomuzu sonlandıralım. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.